Günaydın. Ben şimdi yeni uyandım. Yüzümü yıkadım. Dişlerimi fırçaladım. Bugünümü vloglamak istiyorum. Uzun zamandır video çekmiyorum. Ve birazcık unutmuş olabilirim. Sanki böyle konuşmayı da unutmuşum gibi hissediyorum. <laughs> Of, yüzüm çok şiş. Bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Botoks yaptırmaya gideceğiz. Arkadaşım Öykü ile birlikte gideceğiz. Ben alnıma ve genelde çeneme yaptırıyorum. Çünkü geceleri dişlerimi çok sıkıyorum. Bu da beni çok rahatsız ediyor. O yüzden çene botoksu ve bu üst bölge botoksu yaptırmaya gideceğim. Bu botoks sürecimi de sizlerle paylaşacağım bugün. Umarım keyifle izlersiniz. Günümü vlogluyor olacağım. Şimdi kahvaltı hazırlığına geçiyorum hemen. Burada yumurta yapıyorum. Kendi yaptığım ekmeklerim var. Onların üzerine avokado ve yumurta yapacağım. Belki birazcık peynir koyarım yanına. Avokadoyu şöyle saklıyorum. Bunun içinde su vardı. Ters biçimde saklıyorum. Bakın hiç bozulma yok. Ve çekirdeği de yoktu içinde. Kahvaltım bu şekilde. Çok hafif bir makyaj yaptım. Cildime çok fazla bir şey sürmedim. Gözlerimi birazcık renklendirdim. Şimdi hemen üstümü giyinip geliyorum. Oradan Öykü alıyorum ve gidiyoruz. 2 dakika kombinimi de göstereyim istedim. Böyle giyindim. Dümdüz üstüme montumu giyeceğim. Bu şekildeyim. Şimdi hazırlandım. Geçen gün evim burada park yeri bulamadığım için yokuşun başına park etmiştim. Şimdi oraya kadar çıkıyorum. Şu ileride tepede gördüğünüz orada.
Evet arkadaşlar, şimdi Öykücük'le buluştum. Yapmaya gidiyoruz. Hava da çok güzel. Güneş var.
Hava çok güzel.
Tam buranın arkasında deniz var. Çekeceğim arkadaşlar.
Çok yakından yapılırken de çeker. Evet. Çok olarak
Evet arkadaşlar, şimdi sosyal kulübe geldik. Güzel bahçede öneririm. Çok seviyoruz. Diğer tam da içeceğiz. Orada da çekerim sizi. Şimdi geldik. Heyecanlıyım. <laughs> Merhaba sevgili arkadaşlarım. Dün size botoks sonrası videoyu devam ettiremedim. O yüzden ikinci günden günümü vloglamaya devam ediyorum. Şu an Aralık ayı içerisindeyiz. Aralık ayı içerisinde birkaç tane video atmayı planlıyorum. Hem gelecekte böyle kendime anı kalsın istiyorum. Hem de biraz böyle şu an boş zamanım var. Bunu değerlendirmek için YouTube'a tekrar video atmaya karar verdim. Şimdi hazırlanacağım, saçlarımı tarayacağım. Gün içinde evde neler yaptığımı sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi saç kremi olarak bu Japonya'dan aldığım saç kremini kullanacağım. Birazcık saçı ağırlaştırıyor ama yine de çok hafif uyguluyorum. Şu kadar falan uygulayacağım. Uçlarına süreceğim sadece. Bunu da bayağıdır kullanmıyordum. O yüzden iyi oldu. Gayet güzel. Birazdan bunu da uygulayacağım. Bu aralar böyle biraz şeye takmış durumdayım. Cilt bakımı, saç bakımı vesaire. Fark ettiyseniz saçlarım aşırı uzadı. Ve hani Instagram'dan böyle fotoğraflarıma bakıyorum. Ekim ayında saçlarım şuralarda falan. Ama Kasım ve Aralık'ta o kadar uzamış ki bir anda uzadı. Ben de anlayamadım nasıl olduğunu. Böyle birazcık böyle cilt bakımı, saç bakımı vloglarımın arasında olacak, bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi kahvem bitmişti. Öğüteceğim bunu. Böyle çekirdek kahvem var benim de. Bunu da öğüteceğim birazdan. Bence bu köşeye çok güzel oldu. Umarım üzüm bir yerini yırtmaz. Aslında az önce geldi, bayağı bir kokladı. Burnunu falan değdirmeye çalıştı. Biraz böyle temkinli yaklaşıyor. O konuda sıkıntı yok gibi. Değil mi üzümcüm? Değil mi anneciğim? Yaklaşmıyoruz. Bu yasak. Bu yasak bize. Tamam mı? Hayır. Hayır. Hiç de bile. Hiç de bile. O yasak sana. Gözlerin acıyabilir. Burnun acıyabilir. Bir de bir şey diyeceğim. Bu kadar yakışıklı. Ay düşecek. <laughs> Bye. Bye bye. Git. Git. Ay şuna bak, asla durmadı. Yaramaz. Seni yaramaz. Bu şekilde oldu. Açım da berbat şu an ama olsun, yine de bugünü vloglamaya devam edeceğim. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Yeniden böyle YouTube'a bir şeyler çekiyor olmak çok hoşuma gidiyor. Aynı anda Instagram'a da çekiyorum. Bir dikey bir yatay bir tık sıkıntı oluyor ama neyse yapacağım, halledeceğim. Saat bayağı 1 falan oldu muhtemelen. Kahvaltı yapmam gerekiyor. Hemen kahvaltıya geçelim. Kahvaltımı hazırladım. Bu şekilde oldu. Gayet güzel oldu. Şu acı sos almıştım. Bu da böyle kıvamlı, yulaflı bir yumurta oldu. Şimdi arkadaşımız bize bir hediye almıştı. Bayağı uzun süredir kullanıyoruz ama hala bitmedi. Şöyle bir bitki çayı seti. İçinde böyle çok güzel bitki çayları var. Ayrı ayrı. Mesela ben az önce şu kırmızıdan demledim.
Böyle efsane güzel kokuyorlar. Böyle bir set. İstediğiniz bitki çayları var. Ben bitki çayını şu şekilde buna demliyorum. Direkt büyük bir bardağa. Bu şekilde tüketiyorum. Efsane güzel. Eğer almak isterseniz bunu önerebilirim. Beta Tea Terra Nova diye geçiyor. Eğer almak isterseniz böyle alternatif bitki çayı arayışınız varsa kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel. Allah'ım aşırı stres oldum ya. Şimdi üzümü aşıya götüreceğim. Aşı zamanı geldi de geçiyor bile. O kadar zorlanıyorum ki onu aşıya götürürken. Asla çantasına girmek istemiyor, box'ına. Ve az önce burada böyle kendi kendine yatıyordu. Box'ı diğer odadan salona, daha doğrusu koridora koydum. Tık diye sesini duydu ya. Koşarak koltuğun altına girdi. Ve orada böyle kaldı şu an. İnanamıyorum ya. Ve çıkaramıyorum onu oradan. Yarım saattir günlük rutinime döndüm. Yine yok, yine yok. Böyle saklanıyor, sesi duydu. Allah'ım bu kadar akıllı bir kedi olamaz ya. Yerim. Üzüm çıkar mısın oradan lütfen, rica ediyorum. Yürü, aşı zamanın geldi, aşıya gideceğiz. Üzüm. Anneciğim çıkar mısın oradan? Aşkım ne olur ya. Hadi. Üzüm hadi, yarım saat oldu hadi. <laughs> Ya çık oradan. Operasyon başarılı. Koydum sonunda. O kadar zor oldu ki. Yani böyle dik çevirdim ama nasıl çiziyor? Tırnakları da aşırı fazla. Her yerim tüy oldu. Her yerimi çizdi böyle. Son suratıma geliyordu. Allah'tan son anda attım. Kapağını kapattım. Üzüm gel bakayım. Neredesin? Bak bakayım bana. No. Gideceğiz, aşı olacaksın sen. Oh. Anam kapatamamışım üzüm. No. Sonunda başardık. Çıkabildik. <laughs> Gidiyoruz veterinere. Aşkım. Ne oldu? Ne o tavırlar? Gel. Bak çok stresli. Şimdi eve geldik. Bayağı bir stresliydi. Üzüm bayağı tüy döktü. Bir tık zorladı bizi. İç dış paraziti yapıldı. Şimdi eve geldik. Hemen koltuğun altına girip saklandı. Ben de zaten şu an çok aç değilim. Çok geç yaptım kahvaltıyı biliyorsunuz. Bilgisayarda birazcık işlerim var. Sosyal hizmet bölümü okuyorum biliyorsunuzdur belki. İkinci üniversite olarak.
Onda bazı ödevlerim var. Bilgisayardan hem onları yapacağım hem de artık günü burada bitirmek istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyifli bir video olmuştur sizler için. Ben aşırı mutluyum tekrardan YouTube'a döndüğüm için. Kendime, gelecekteki Gözde'ye böyle videolar bırakabildiğim için çok şanslı hissediyorum. Çok mutlu hissediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok öptüm.